Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot desteme birazdan sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımızın ex partnerleri niyetiyle karıştıracağım ve ex partneriniz on beş otuz bir Temmuz arasında nasıl bir duygu durumda olacak? Size karşı neler hissediyor? Geri dönmeyi planlıyor mu? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak e, niyetiyle mini bir açılım oluşturacağım. Ben kartlarımı siz sevgili ikizler için karıştırıyorum fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin ki en doğru rehberliği alabilelim. Ve elbette bunun genel bir açılım olduğunu, genel enerji okuması olduğunu da hatırlatmak isterim. Genel okumalarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değil. Bu sebeple bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını, hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler efendim. Şimdi herkes hazırsa mini açılımı oluşturmaya başlıyorum. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında eklidir efendim. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Gerek ex partnerle alakalı gerek başka bir konuyla alakalı açılım alabilirsiniz. Bu arada bir bilgilendirme de yapmak istiyorum açılıma geçmeden önce. Aslında Instagram'da bu bilgilendirmeyi çok yapıyorum. Reklamını çok yapıyorum. Fakat YouTube videolarında çok dile getirmiyordum. Ee, ama şu anda ex partner açılımında olduğumuz için özellikle söylemek istiyorum ki e, benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları da var. Yani özellikle giden sevgiliyi geri döndürmek anlamında yaptığımız bir meditasyon çalışmasıdır. Büyü vesaire asla değildir. Tamamen telepatik mesaj yoluyla e, yaptığımız bir çalışmadır. Ben de ilgilenirim, bilgi almak isterim diyorsanız yine Instagram hesabımdan ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz sevgili ikizler. Şimdi gelelim ex partnerinizin bu süreçteki on beş otuz bir Temmuz arasındaki duygu ve düşüncelerine, e, size olan e, hislerine. Şimdi her şey yolunda giderken bu ilişki bir anda pat diye bittiyse, ne olduğunu e, anlayamadıysanız, e, sizden yana da böyle bir talep olduysa, yani siz de böyle bir anda karşı tarafa karşı bir soğukluk hissedip ya da bazı hatalarını gözünüzde büyütüp bu ilişkiyi bitirdiyseniz, aslında normal şartlarda e, bu kadar tepki vermeyeceğiniz bir olaya büyük bir tepki verdiyseniz ya da aynı şeyi karşı taraftan aldıysanız, bilin ki e, bu ilişkinin üzerinde ciddi bir negatif enerji olduğu için bütün bunlar yaşanmış. Çünkü ilişki zaten gayet yolundaymış. E, karşılıklı olarak ciddi manada birbirinizi tamamladığınız bir e, çiftmişsiniz. Fakat bir anda e, gelen Bu negatif enerji sebebiyle dediğim gibi sizden de bu talep gitmiş olabilir. Karşı taraftan da bu ayrılık isteği gelmiş olabilir ve neye uğradığınızı aslında her ikiniz de anlamamışsınız. Şimdi e, bu negatif enerji sebebiyle yaşanan bir ayrılık fakat aslında gönül bağı da kopmamış. Bunu da söylemek istiyorum yine her iki taraf için de. Şimdi ex-partner bu süreçte e, ayrılık ve ayrılık sonrası biraz ego yapmış olabilir, biraz e, kibir, kibirine kapılmış olabilir, biraz böyle hmm, hatta size böyle gıcıklıklar da yapmış olabilir sosyal medya üzerinden ya da ortak eş, dost vasıtasıyla böyle sizi sinirlendirecek, üzecek tavırlarda bulunmuş olabilir. Ama gelin görün ki işin aslı böyle değil. Yani bir kere ex partnerin hayatında e, önemli bir noktadasınız. Onun için bir milat gibisiniz. Sizden öncesi ve sizden sonrası. Yani e, şimdi duygu durum olarak bir kere zaten değerlendirecek olursak e, ilişki duygu bittiği için bitmemiş. Yani ilişkiniz sizin birbirinize karşı, sizin ona ya da onun size karşı duygusunun bittiği için zaten bitmemiş ve e, bu sebeple bitmediği için de zaten hali hazırda bir duygu var ve e, dediğim gibi karşı tarafın e, hissettiği bir değer de var. Yani size ciddi manada bir değer veriyor. Sizi özlemiş, sizinle geçirdiği zamanı, bakın sizden ziyade evet sizi zaten özlüyor. Fakat sizinleyken aldığı keyfi, sizinleyken aldığı hazzı, e, o anları, o duyguları da özlüyor. Yani siz onun için dediğim gibi bir milat gibisiniz. Sizden öncesi ve sizden sonrası. Sizden sonrası tam bir hüsran diyebilirim. Tam bir yıkım diyebilirim. Ee, ve bu süreçte bu yıkımı çok daha fazla derinden hissedecek gibi görünüyor. Ee, on beş otuz bir Temmuz arasında çok daha her zamankinden daha fazla hissedecek gibi duruyor. Ee, bunu size yansıtma olasılığı da yüksek. Yani şimdi yüzde yüz bir adımla size gelir diyemiyorum. Şimdi zaten hani başta da söylediğim gibi genel bir açılım olduğu için böyle büyük beklentilere de sokmak istemiyorum. Genel enerji evet bu yönde ama e, sizler istisna da olabilirsiniz. Bu sebeple zaten mutlaka yükselen burcunuzun da öngörüsünü, hatta ay burcunuzun da öngörüsünü alın. Ee, yüzde yüz bir adımla gelir diyemiyorum ama gelme olasılığı çok yüksek. Çünkü baş edemiyor. Ee, yani bu durumla, özleminizle e, baş edemiyor. Fakat bir yandan da ego ve kibir yaptığı bir durum da var. Yani onu başta da söyledim. Belki o durumu ayrılık sonrası size hissettirmiş olabilir. Ee, onu siz de derinden hissetmiş olabilirsiniz ama bu durum aslında onun içinde biraz devam da ediyor. Yani e, negatif enerjinin sebep olduğu Duyguların var olduğu, duygular varken biten bir ilişki, ne olduğunu karşı tarafta anlayamamış, siz de anlayamamışsınız. Bu noktaya niye gelindiği belli değil. Ee, belki kendi içinde bütün bunları sorgulayıp biraz kibre de kapılıyor olabilir. Çünkü kendinde bir suç da bulamıyor vesaire vesaire. Yani demem o ki sizi özlüyor, onun için önemli bir noktadasınız. Bakın milat gibisiniz diyorum, sizden öncesi ve sizden sonrası. Ee, ve bu süreçte on beş otuz bir Temmuz arasında yokluğunuzu çok çok derinden de hissedecek. Adım atma olasılığı var ama e, kibrine yenilmezse, egosuna yenilmezse, e, kendine yenilmezse yüksek ihtimalle size o adımı da atar gibi görünüyor. Bunun yanı sıra genel hayatıyla alakalı da e, beklediği ve e, alacağı başarılar da olabilir. Yani çalışan biri ise iş hayatında bir terfi, zam, e, sporla ilgileniyorsa spor hayatında bir başarı, e, sosyal çevresinde bir başarı. Şimdi tabii bunu örneklendirmeye kalkarsam sabaha kadar örnek sayarız. Siz onun hayatını bildiğiniz için onun hayatına göre değerlendirin lütfen. Hayatının bu döneminde, bu sürecinde beklediği ve kazanacağı bir başarı da var gibi duruyor. Zaten beklediği bir başarı, o başarıya da ulaşacak gibi görünüyor. Ama o başarıya ulaşmak onu e, beklediği bir başarı olmasına rağmen mutlu edecek mi? Hayır. Yani işler çok da istediği gibi ilerlemeyecek. Çünkü e, psikolojik olarak ve ruhsal olarak ve duygusal olarak bir yıkım, bir e, ters giden bir şeyler var hayatında ve belki de dediğim gibi uzun zamandır beklediği o başarıyı elde etmesi bile onu e, istediği gibi o doyum noktasına, o mutluluğun zirvesine çok çıkartamayacak gibi de görünüyor açıkçası sevgili ikizler. Ve ailesel anlamda da, yani ailesiyle, göbek bağıyla ilgili de bazı <clears throat> ufak tefek problem demeyeyim ben bunu ama sorumluluğu artabilir. Ailesel anlamda da böyle biraz daha sorumluluğu, yani sırtına yük binebilir. Bu durumda onu yine psikolojik olarak biraz e, yorabilir bu süreçte. Ee, bir de böyle işte ailesel sorumluluklar, sırtına binen yükler, hani bunlarla ilgili de vereceği bir sınav var gibi duruyor ama bu sınavı da başarıyla geçer gibi görünüyor aynı zamanda. Yani sizin zaten asıl merak ettiğiniz mesele size özlüyor mu? Ee, Onun için önemli misiniz? Bu ve bunun gibi sorularsa çok net bir şekilde özlediği çıktı ve dediğim gibi enerjisel anlamda da ciddi nazara gelmişsiniz ve ilişkiniz de bu sebeple e, sonlanmış gibi görünüyor. Genel enerji anlamında söylüyorum elbette. Efendim bu açılımla ilgili sizler için söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Öncelikle tabii ki beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum. Çünkü böyle videoların devamı için sizin beğenilerinize, yorumlarınıza çok ihtiyacım var. Ve hatta belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz diyerek bir sürçülisan ettiysem efendim affınıza sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.